Savaş Sanatı Sun Tzu İkinci Bölüm. Kazanma dürtülerinden yararlanarak onları baştan çıkar. Aralarında bozguncular yolla ki yöneticilerle halkın arasına nifak girsin. Sonra da düzenleriyle gücünü alt üst et. Yöneticilerle teba ya da onlarla bağlaşıkları arasında bölünme yarat, sonra hedef al. Onlara hazırlıksızken saldır, beklemedikleri anda davran. Gevşedikleri anda saldır. Açıklarını yakaladığında harekete geç. Açıklarından vur. Gevşedikleri an saldır. Onlara hazırlık imkanı verme. Bu yüzden askeri harekatlarda şekilsizlik önem taşır. Büyük komutanlardan biri vaktiyle en iyi harekat beklenmeyen, en iyi plan bilmeyendir demiş. Askerin kullanacağı düzen ve yol önceden açığa vurulmalıdır. Açığa vurmak, sızdırmak demektir. Su nasıl şekilsizse askerin de şekli olmamalıdır. Düşmanına göre biçimlen, ne yapacağını kestiremesin. Düşmanını kafanla değerlendir, şartları gözünle gör. Hazırlıksız ve beklemiyorken saldır, kazanırsın. Savaş sanatlarının esası budur. Gizli tut, açığa vurma. Açığa vurmak söz etmektir. Adı geçen stratejilerin belli bir şekli yoktur. Önce düşmanın şeklini gör ki ona göre düzenini kur. Ne yapacağını baştan söylemek olmaz. Düşmanına göre düzen alıp hareket edeceğine göre ne yapacağını işin başında nasıl kestirebilirsin? Stratejik etkenlerin çoğunu kendi safında bulunduran kimse daha savaşa girmeden karargâhta kazanmış, bunların azını elinde tutan kimse daha savaşa girmeden yenilmiş sayılır. Hele hiç bulundurmayanların vay haline. Bu noktadan hareketle galiple mağlubu hemen görebilirsin. Stratejinin derin ve uzağa gören cinstense daha savaşmadan sen kazanırsın. Stratejik düşüncen sığ ve kısa erimliyse daha savaşmadan sen kaybedersin. Zengin strateji yoksul stratejiye üstün gelir. Stratejisi olmayanlar yenilmeye mahkumdur. Bu yüzden muzaffer savaşçıların önce kazanıp sonra savaştığı, mağlup savaşçılarınsa önce savaşıp sonra kazanmaya çalıştıkları söylenir.
Savaşmak. Önce planlarını hazırla, sonra donanımını sağla. Bu yüzden savaş konusu stratejik değerler bölümünden sonra gelir. Kazanır halde olsan bile savaşırken işi uzatırsan gücün körelir. Keskinliğin aşınır. Bir kaleyi kuşatırsan kuvvetin azalır. Ordunu uzun süre sahrada tutarsan araç gerecin yetmez olur. Savaşta galebe çalsan bile işi uzatırsan kârın olmaz. Askerlikte bütünsel zafer önemlidir. Gücünü körletir, keskinliğini yitirirsen yara alır, savaş yılgını olursan işin biter. Ordun uzun süre sahradaysa çok para harcasan bile bütçen bunu kaldırmaz. Bahar ve güz yıllıklarında denildiği gibi savaş ateş gibidir. Sen söndürmezsen o kendini yakar tüketir. Çarpışma hiçbir şey kazandırmadan uzun süre devam ederse rakiplerin yeni şeyler bulmaya başlar. Silahlar kötülüğün habercisidir. Onları uzun süre kullanmak sonunda felaket getirir. Bu söylendiği gibi savaşmaya düşkün olup ordularını yoranlar sonunda yok olup giderler. Kuvvetlerin uyuşur, keskinliğin körelirse, gücün tükenir, kaynakların biterse, diğerleri fırsattan yararlanıp ayaklanırlar. İşte o zaman bilge akıl hocaları dahi senin durumunu kurtarmana yetmez. Geniş ölçekli harekat aşırı masraf demektir. Seni yolda koymazla kalmaz, yuvandan da perişan eder. Akıllı bir yönetim askerini meydanda bırakmaz. Nitekim beceriksizce ama hızlı savaşlar duydum. Ama ustaca olup da uzun sürdürülen birisine hiç rastlamadım. Savaşı uzatmak hiçbir ulusa yaramaz. Kimileri beceriksiz dahi olsa elini tez tutmaktan kazanır. Kimileri beceriksizce hücum eder ama kuvvetlerini takatsiz bırakıp ellerindeki kaynakları tüketmedikleri için olağanüstü bir ataklılıkla galip gelir. Denildiği gibi daha kulağını kapamaya fırsat bulamadan gürleyen yıldırım gibi atak, daha gözünü kapamaya vakit bulamadan parlayan şimşek gibi hızlı olmak gerekir. Nitekim silahların kullanılmasından doğacak zararları kestiremeyenler, onları kullanmanın sağlayacağı yararlardan da bir haberdirler.
Kâr ve zarar karşılıklı olarak bağımlıdır. Önce zararını kestirirsen sonra da kârını öğrenirsin. Komutanların burnu havada, askerler tembelken kazanma hırsları içinde olayların bir anda umulmadık bir şekilde tersine dönebileceğini unuturlar. Bu en büyük zarardır. Kuvvetlerini seferber etmeyi, harekete geçmeyi planlarken tehlike ve yıkım felaketlerini incelikle hesaba almazsan kârın olmaz. Becerikli komutanlar iki kere asker celbetmez ve üç kere aş vermez. Bir kere asker toplayıp hemen zaferi kazanmalısın. Tekrar asker toplamak için ülkene dönmek olmaz. Önce aş verir, sonra düşmanın erzağını kesersin. Askerler memlekete döndüğünde bir kere daha yemek vermek olmaz. Önce düşmana saldırı başarılı olur mu? Savaşma gücün var mı? Bunları hesap et. Sonra asker topla, ancak böyle zafer kazanıp yurduna dönersin. İki kere asker toplama ki halk senden bezip yılgınlığa uğramasın. Donanımını yurdundan, erzağını düşmandan al ki hem silahın hem de tayının yeterli olsun. Savaşa giderken masrafını iyice hesap et ve erzağını düşmandan çıkarmaya bak. Silahın kendinden, yemeğin düşmandan olursa uzun yolda bile muhtaç olmazsın. Silahları ülkenden, tayınları düşmandan almalı. Bir ülke savaştan yoksul düşerse bunun nedeni uzak yere malzeme sevk etmektendir. Uzaklara malzeme sevk etmek halkı yoksullaştırır. Sürekli asker toplanır, vergiler ağırlaşır. Guan Usta der ki, üç yüz fersahlık yere tayın gönder. Ülke bir yıllık kaynağından olur. dört yüz fersahlık yere gönder, ülke iki yıllık kaynağından olur. beş yüz fersahlık yere gönder, insanlar açlıktan solar. Erzak sevki, üreticileri zarara sokar ve yoksullaştırır. Uzak yerlere kaynak sevk etmek, servetini yolda ve nakliyatta çarçur etmek, halkı yoksullaştırmak demektir. yedi bin açla yüz bin kişilik orduyu uzak bir seferde beslemek zorunda kalırsa yoksullaşmaz da ne olur? Ordunun çevresinde iş kuranlar mallarını pahalıya satar. Fiyatlar pahalı oldu mu sıradan insanların gücü tükenir. Ordu sefere çıktığında askerlerin çevresinde dolaşanlar açgözlülükle fahiş fiyattan satış yapar. Halk da mağdur duruma düşer. Ordunun çevresinde sürekli tacirler bulunur. Sıradan halk da ayak uydurmak isteyince zor duruma düşer.
Askerin toplandığı yerde fiyatlar göğe çıkar. Herkes fazladan kar düşkünü olduğu için tüm malını satar. Önce çok kâr etseler bile sonunda ellerinde mal kalmaz, vergiler ağır olduğundan dolayı satıcı çok fiyat ister. Sıradan insanlar da mal almak için paralarını sarf ederler ve ülke yoksul düşer. Uzağa kaynak sevk edilince halk masraflardan bitkin düşer. Ordu etrafındaki pazarlarda fiyatlar yükselir. Bu yüzden uzun sürecek harekatlar bir milletin felaketi olur. Kaynaklar tükenince vergiler artar. Güç ve kaynaklar tükenince memleket kurur. İnsanlar paralarının yüzde yetmişini yitirir. Hükümet de parasının yüzde altmışını teçhizata yatırır. Seferberlik hali terk edilip ordu terhis edilmezse vergiler ağır gelmeye başlar. Halkın gelir kaynakları tükenir ve ürettiklerinin çoğunu yitirir. Halk, memleketin temeli, yiyecek halkın tapınağıdır. Yöneticiler buna dikkat etmeli. Halk, asker için mal mülk, yiyecek ve emek sağlayıp kendi gereksinimlerinden büyük özveride bulunur. Hükümet asker için malzeme sağlayıp bütçesinin yarısını ona ayırır. Vergiler tükenir, ordu bitkin düşer, halk yorulur. Vergiler ağırlaşıp halk yoksul düştüğünde memleketin suyu çekilir. Bu nedenle akıllı bir komutan düşmanının besisini elinden alır. Hasmından aldığın her kilo yiyecek, kendi temin ettiğin yirmi kiloya bedeldir. Erzak nakline yapılan masraf, erzağa yapılandan yirmi kat daha fazladır. Uzaktaki bir orduya bir kilo yiyecek ulaştırmak, yirmi kilo yiyeceğe bedeldir. Arazi engebeli ise daha da fazlası. Bu yüzden usta bir komutan yiyeceğini düşmandan çıkarır. Düşmanı öldüren öfke, malını alan ödüldür. Subaylarınla askerlerini harekete geçirir. Onları öfkelendirirsen onlar da düşmanı öldürür. Adamlarını ganimetlerde ödüllendirirsen kendiliklerinden davranıp düşmanın mallarını ele geçirirler. Bu yüzden şu söz söylenmiştir: Büyük ödüller yiğit adamlar doğurur. Adamların düşmanı yendiklerinde bolca ödüllendirileceklerini bilirse zevk ile savaşır. Bu zengin ödüller vermektir. Yoksa askerlerin kendi kafalarından yağma yapmalarına izin verirsen kontrolden çıkabilirler. Araba savaşında ilk arabayı ele geçirene en az on araba ver.
Herkese ödül verirsen zaten gücün yetmez. Bu yüzden diğerlerini yüreklendirmek için bir kişiye ödül ver. Bayraklarını değiştir, sana benzesinler. Askerine iyi davran, onları kolla. Sana benzemeleri için bayraklarını değiştir, onları kendi başına bırakma. Bayraklarını değiştir ki düşman onları tanımasın. Tutsak askerlere iyi davranmalı, sana çalışmalarını sağlamalısın. Buna düşmanı yenmek ve yağma gücünü artırmak denir. Düşman askerini yakalayıp onun mühimmatını kullanmak kendi gücünü artırır. Tutsak aldığında askerlere gücüne göre sorumluluklar ver. Onlara nazik davran ki senin için çalışmış olsunlar. Düşmanı düşmana karşı kullanırsan daima kuvvetli olursun. Askeri harekata önemli olan zaferdir, inat değil. İnat yarar sağlamaz. Ordu ateş gibidir. Sen söndürmezsen o kendini yakar bitirir. En iyisi çabuk zafer, hızlı dönüştür. En önemlisi çabuk olmaktır. Hızlı davranırsan hem masraflarını kısarsın hem de adamların dinlenir. Ordu komutanı halkın yaşamından ve milletin güvenliğinden sorumludur. Komutan zeki ise ülke güvencededir. Orduya komutan atamanın nedenle ciddi bir konu olduğunu anlamış bulunuyorum. Halkın yaşamı ve ulusun düzeni komutanların sorumluluğundadır. İyi lider bulmak hep bir sorun ola gelmiştir. Kuşatmayı planlarken ordudan yararlanmanın genel kuralı şudur. Bir ulusu harap etmektense ona zarar getirmemek yeğdir. Bir orduyu harap etmektense ona zarar getirmemek yeğdir. Bir tümeni harap etmektense ona zarar getirmemek yeğdir. Bir alayı harap etmektense ona zarar getirmemek yeğdir. Bir birliği harap etmektense ona zarar getirmemek yeğdir. Ordunu toplayıp düşman topraklarına girersen, bir yerde durmayıp düşmanın haberleşme yollarını kesersen ve düşman bütünüyle teslim olursa bu hepsinden iyidir. Yıkıcı bir saldırıya girişir, bir ülkeyi zorla zapt edersen bu daha küçük bir zaferdir. Düşman halka dokunmazsan senin halkına da dokunmazlar. Öldürmenin önemi yoktur. Düşman kendi rızasıyla teslim olması en iyisidir. Saldırıp yenmek bundan daha az önem taşır.
En iyi yol, olayların akışından yararlanıp nüfuz ve stratejiyle düşmanı kendiliğinden teslim olmaya itmektir. Zhang Yu'nun Willy Zoi'den aktardığına göre, savaş sanatlarını uygularken düşmanını iyice değerlendir. Morallerini bozup şaşırt ki bir işe yaramasınlar. Tao usulü yenme budur. Düşman ordusunu yok eder, komutanları öldürür, surlarını yerle bir eder, topraklarına zorla el koyarsan bu kuvvetle yenmektir. Zhang Yu daha sonra açıklıyor. Taocu yenmek ile kuvvetle yenmek, bir ülkeye zarar vermemek de onu yok etmeye benzer. Suçu olanları cezalandırıp halka iyi davranmak, ülkeye bir zarar gelmeksizin topyekün zafere ulaşmak en iyisidir. Ulus, ordu, tümen, tabur, birlik, büyük ya da küçük, sağlam tuk, şanın yükselir. Yok et, şanın zarar görür. Girdiği her savaşı kazananlar aslında usta değildirler. Başka orduları savaşmadan çaresiz bırakanlar, işte onlar en iyisidirler. En iyi zafer, ortada çalışma olmaksızın düşmanın kendi rızasıyla teslim olmasıdır. Hasmını hesapla ve yen. Savaşırsan insan öldürmek şarttır. İyisi mi savaşmadan kazanmaktır. En iyisi askerlerin öylesine heybetli görünsün ki herkes kendiliğinden teslim olsun. Böylesi hile, şiddet ve kıyımla yenmekten yeğdir. Bu, çareye zarar vermemeyi yeğlemek sorunudur. Ancak savaştıktan sonra yenersen kıyım kaçınılmaz olur. Böylesi iyi değildir. Neyin ödüllendirilip neyin cezalandırılacağını açık bir dille ortaya koyar, komutanlarını güvenilir kılar, araçlarını daima hazır tutar, subay ve askerlerini talimden alıkoymaz ve düşmandan güçlü olduklarına çevreni inandırırsan çok iyidir. Önemli olan düşmanın stratejisini bozmaktır, savaşa tutuşmak değil. Usta asker planlar yaparken saldırıya geçer. Düşman strateji planlarını hazırlarken vurmak çok kolaydır. Düşman tüm seferberlik hazırlığına girişmişken senin ordun tepesine biner, bastırırsa çok iyi olur. Bu yüzden büyük savaşçı imparatorlardan birisi şöyle demiştir. Zorlukları aşanlar, daha zorluk meydana çıkmadan tedbirini alanlardır. Düşmanlarını kolayca yenenler, onlar safa girmeden saldıranlardır. Bu, zekayla yenmek demektir.
İnsanları zekice planlarla alt etmek gerekir. Düşman sana pusu kurmaya hazırlanırken onlara saldır, bu kolaydır. Düşmanın planlarının hangi yönde olduğunu hesap et ve kuvvetlerini ona göre konumlandır. Daha niyetlerini ortaya koymadan üzerine yürü. Kimilerine göre burada Sun Usta en iyi yöntemin stratejik saldırma olduğunu, yani sıra dışı taktikler ve gizli hesaplarla savaşmaksızın kazanmak olduğunu söylemektedir. İkinci en iyi seçenek müttefiklere saldırmaktır. Bu, ittifaklar henüz oluşurken saldırmak anlamına gelir. Kimileri düşman seferber olmuş ama henüz görüşmeleri sonuçlandırmamışken vurup onu alt etmenin ikinci yeğlenebilir seçenek olduğunu söylerler. Kuvvetli ülkelerden kendine yandaş bulursan, düşmanların sana karşı harekete geçmeye cesaret edemez. Bu, göz korkutarak yenmek yöntemidir. Düşmanın planlarını tümüyle bozmazsan, ittifaklarını bozmaya çalış. Sun Usta'ya göre, düşmanla yüz yüze geldiğinde, yani askerleriniz çarpışmak üzereyken, onları korkutmak için kukla bir müfreze teşkil eder ve onları ne ilerlemeye ne de ricaate cesaret edemez hale sokarsın. Karışıklıktan yararlanıp esas gücünle üzerine abanır ve yenersin. Bu eylemin komşuların da işine geleceğinden düşman yapayalnız ve kuvvetsiz kalır. Bundan sonraki seçenek doğrudan ordularına saldırmaktır. Bu, düşmanın ordusu saf tuttuktan sonra olur. Saldırının başarılı olmasında askerlerini pürüzsüzce yayabilmek de önem taşır. Bu nedenle büyük savaşçı imparatorlardan birisi, kınından çekilmiş kılıçlar önünde savaşan iyi bir komutan değildir demiştir. Bu savaşarak kazanmak anlamına gelir. Sonuncu seçenek kente saldırmaktır. Kenti kuşatmaya ancak son çare olarak başvurulur. Düşman içeri çekilip de kenti savunmaya girişirse, bu halde onlara saldırmak askeri harekatın en düşük derecesidir. Ordularını surlarla çevrili bir kentin çevresine yığarsan, subayların ayak sürtmeye başlar, askerin tembelleşir. Kentlere saldırıp kasabaları yerle bir etmeye girişirsen, bu en düşük savaşma biçimidir, zira çok kayıp olur.